Selamun aleyküm, ben Berkant. Watch Dogs 1 arkadaşlar. Oynamak isteyenler videomun aşağısına bakabilirler. Evet arkadaşlar, ayıkladıktan sonra bine giriyoruz. En aşağıda Watch Dogs var. Bastığımız zaman oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Ara sahneler olduğu için önceden oyunu açtım arkadaşlar.
Police! If there's anybody in here,
Evet, C'ye bas diyor, cover al diyor, tamam.
Tip said we're looking
Evet, cover'ımızı alalım. Gizli yapmamız gerekiyor.
Got a body here.
Şimdi bu adam gitsin. Bu polis gitsin.
Gunshot wounds.
Heh, tamam. Tamam. Bunu temizledik. Bunu da temizleyelim. Evet. Oğlum yalnız oyun çok iyi ya. Grafiği falan. 2000 kaç yılın oyunu? 12 yıllık oyunun grafiği. Lan oğlum ne oldu? Valla bir şeyler oldu aşağı alırken ama neyse. Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.